Evet değerli kardeşlerim beni ziyarete gelmişler, sağ olsunlar, var olsunlar.
Ee, Güven abimizin misafiriyiz bugün. Yalnız e, Güven abime buradan e, teknesi güzel ama fazla sallanıyor. Yeni tekneler tavsiye ederim.
İnşallah.
Yani inanmazsınız belki bir yüzlük viski içmiş kadar şu anda sarhoş oldum. <laughs> Güzeldi.
Ya içmeden sarhoş olmak buna derler işte.
on kilo on kilo balık tuttuk.
Evet.
Sardalya İstavrit karışımı herkese tavsiye ederim. Saygılar.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Orada da baş köşe, köşe tam köşede Emrah Bey.
Teşekkür ederiz Güven abi. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir gün oldu Güven abi. Tekrarı gelir inşallah.
İnşallah. Burada da e, Ferdi, Ferdi Tayfur, e, İsmail Oral abimiz.
Abi çok çok teşekkür ederim.
Çok yanık bir sesi vardı. Herkese tavsiye ederim.
Çok çok teşekkür ederim abi. Çok güzel bir gündü. Güzel de balık yakaladık. İnşallah darısı ikinciye artık diyelim.
<laughs> Gelecek mi?
Ama ben orman havasını tercih ederim.
Söz, söz, söz mü, gel, söz mü gelecek mi? Söz, söz mü gelecek mi?
Gelirim de orman havası daha iyi.
Ben öyle, ben öyle bir söz vermem daha.
Evet Mehmet Bey hoş geldiniz ya.
Abi herkese herkese teşekkür ederim. Herkesin eline ayağına sağlık. Güven abiyi seviyoruz buradan.
Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim.
Allah'a emanet ol abi. Allah gönlüne göre versin.
Başta
İnşallah hepimize kardeşim, hepimize.
Bugün çok bereketliydi. Herkese beş yüz gram balık düşecek abi Allah'ın izniyle.
<laughs> Ve, ve beş yüz gram.
Allah'a emanet.
Baş tacısın abi.
ondan sonra normal araba gibi geliyor.
Eyvallah abi. Neredeyiz arkadaşlar? Boğaz'dayız.
Boğaz'dayız şu anda tam ee...
Gemi hattındayız. Yolcu gemileri abi biraz karşı taraf Sarayburnu. Yolcu gemileri devamlı sallıyor bizi. Burada da Kız Kulesi var. Burası Boğaz.
Burada da ne uyulur ama ya.
Maalesef arkadaşlar çok etkilendi. Deniz tuttu. Yani artık bir daha gelirler mi gelmezler mi bilmiyorum. <laughs>
Bir dahakinde ormana gidelim.
iyi geceler.
Ha, bir dahakine ormana. Tamam.
Ormana gidelim, mantara gidelim.
Tamam. Mantara.
Daha iyi olur.
Vay adamsın abi.
Mantarın tam zamanı.
İnşallah inşallah. Şimdilik herkese teşekkürler.
Eyvallah. Evet değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim. Şimdi ee, Boğaz'da balık tutuyoruz. Bol bol sardalya var. Çinekop var mıydı Emrah?
Yok.
Çinekop yok mu? Çinekop yokmuş.
İstavrit kıraça var abi.
Güven abi öyle dedi. Çinekop yok dedi.
Alabilir miyim?
Fatih Cebeci kardeşim. Güven Firal abim.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Mehmet Karakaş kardeşim. Emrah Çınar kardeşim.
Merhaba.
Küçük Emrah.
Evet. Şimdi bu canlı yayın böyle boş boş olmuyor. Bir de şarkı söyleyerek yapalım biz şöyle.
Aa, yakışır.
Tamam.
Ben de ona bakıyorum şimdi. Küçük Emrah deyince önüme baktım. Fermuar mı açık? <laughs>
Canlı yayın.
Şu anda Boğaz'dayız. Balık tutuyoruz.
Yavaş, yavaş yavaş gezdir abi kamerayı, daha güzel çıkar. Çok yavaş yavaş göster abi.
Onun daha yiyecek ekmeği var.
Gördüğünüz gibi Emrah Fatih Cebeci kardeşim balıkları yakaladı.
Hala geliyor. Kokuyor.
Gel bakalım abi sen de. Tamam abi. Ver bakalım.
Gel abi, benim kilidi kokuyor.
Kilit mi? Kaç gene bir kilit ya? Ben burada abi. O yüzden diyorum abi, buraları çok temizleme. Bak buraları çok temizleme. Kafada yanacak biraz bekle abi.
Ben sevdim, eller aldı. Feleğin işine bak.
Bravo!
Gece gündüz dinmiyor, gözümün yaşına bak.
Allah Allah!
Ben sevdim, eller aldı. Feleğin işine bak.
Ters oldum be.
Gece gündüz dinmiyor, gözümün yaşına bak.
Oo, babamın geldi.
Tebessüm edip de kaçma, sevenler böyle yapmaz. Bu dünya fani bir dünya, ettiğin yanına kalmaz.
Kalmaz!
Tebessüm edip de kaçma, sevenler böyle yapmaz.
Yapmaz!
Bu dünya fani bir dünya, ettiğin yanına kalmaz.
Kalmaz!
Ettiğin yanına kalmaz.
Evet Emre kardeşim.
İsmail abi. Söyle.
Fatih Cebeci kardeşim biraz böyle bulan, midesi bulandı. Çok içtiğinden fazla kaçırdı Konya. Evet Güven abi.
Evet abi, hürmetler, ağzına sağlık İsmail abi.
Mehmet Karakaş da daldı.
Devam. Bu adama ne içirdiniz be? Fatih Başkan balıkları ayıklıyor. İsmail abi döktürüyor bugün. Oo!
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne